Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videodan daha merhabalar. Bugün çok güzel, çok eğlenceli ve çok aşk dolu bir videoyla yine karşınızdayız, arkamızda gördüğünüz gibi. Bugün arkadaşlar kızların yanına giderek onlara bir evlenme teklifi edeceğim. İlk görüşte aşk şakamı yapmıştım. O gerçekten çok beğenilmişti. Ben dedim böyle bir giyineyim, bir evlilik teklifi edeyim. Bakalım kabul edecekler mi beni? Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Bunu bağlamayı biliyor musunuz, kravatı? Biliyor musun?
Dur deneyeyim. Gel.
Ya bir tane abiye bağlatmaya çalıştım. Bağlayamadı. Tamam mı?
Hı.
Ben de sonra ee, dedim belki bir kız arkadaş biliyordur diye tahmin ettim. Valla biliyor musun?
Ya çok bil- bildiğim sayılmaz ama biliyor dediğini.
İlk defa bir kızın kravat bağladığını duyuyorum. Birine bağladın mı daha önce?
Hayır.
Evet.
Dur nasıldı lan?
Ha, babandan gördün büyük ihtimal.
Aynen iz- izlediğim kadarıyla biliyorum.
<laughs> Ben hiç bilmiyorum şu an.
Dur bunu bunu.
Şey, Kadıköy Evlendirme Dairesi nerede biliyor musunuz?
Yok hayır.
Ha.
Niye evlenme teklif etmeye gidiyormuş gibisin aynı. Ay bilmiyorum. Ay bağlayamadım ya.
Şey yok, bilmiyorsun.
Ay al.
Neyse boş ver ya, ben ya hoş gözüksün diye dedim. Şimdi belki böyle kabul etmezsin beni.
Ama şey bakın. Ne anlamadım.
Şey, belki beni bunsuz kabul etmezsin diye dedim.
Ben niye kabul edeyim ki? Onu anlamadım.
Ee, şey peki e, seçtiğin bir düğün salonu falan var mı? Evlilik dairesi ya da. Nerede evleneceğiz?
Evlenecek miyiz?
<laughs> Evlenmeyelim ben.
<laughs> Ay niye evlenelim ki? Ne
Birisini mi bekliyorsunuz?
Evet arkadaşlarımız gelecek arkadaşlarımız.
Erkek kız, kız arkadaşınızdır metro çıkışı olduğu için.
Kız arkadaşlarımız. Metro çıkışında yoksa?
Arkadaşın sevgilisi var mı?
Hayır.
Vallahi ama yemin et.
Yok.
Hani ona göre evleneceğim de seninle.
<laughs> Tamam ya hadi gidelim.
Hani bir ilk gelirken dur ilk ilk
Nerede evlenme dairesi? İsteyelim birinden. Bağlasın.
boş ver, ben seni istemeye geleyim hani bu akşam.
Hı.
Orada gelirken öğrenirim yani.
Hı. Tamam.
Nerede oturuyorsun?
Buralar.
İstanbul, buralarda. Tam ben seni bulurum. İstemeye gelirim.
Tamam. Olur.
Yüzük falan seçtin mi daha öncesinde hiç? Keşke böyle bir yüzüğüm olsa diye. Tut bakayım ben.
Güzel.
Şöyle evlenme teklifini falan hani yapsam.
<laughs> Şaka mısın ya?
Kurtarmaz mı?
Yok kurtarmaz.
Getir bir parmağını. Parmağın dövme mi var bu arada?
Evet.
Güzelmiş. Kalpli kalpli. Nereye takılıyor?
<laughs> Ya ben
Yüzük parmağı hangisiydi? Bir dakika, tamam sen tak. Ben takıyormuş gibi yap.
böyle olması lazım.
Evet. Peki tamam. Nerede evleniyoruz? Hadi gidelim.
Şaka mı yapıyorsun gerçekten ya?
Vallahi ciddiyim lan.
Al bunu, bende kaldı bu gram.
Tamam. Boynuma takabilirsin.
Al.
Evet.
Serseri gibi oldu böyle, güzel olmadı. E böyle gelseymişsin kabul etmez, etmezmişim yani.
Tamam sen. O zaman böyle çıkartayım.
Dedi.
Mail adresi kullanıyor musun?
Evet.
Ya ödevlerim falan vardı şimdi benim üniversitede.
<laughs> Ödevlerimi yapayım.
Ee, orada yok fazla geliyor bana.
Hı hı.
Saçma sapan ödev yüklüyorlar. Hani beraber yaparız belki. Bizim okulun kütüphanesi falan var. Üst katta.
Hı hı.
Çalışmaya gideriz.
Anladım.
İzin veriyor musun? <laughs>
Onun da benimle her yere gelmesi gerekiyor. Ben onsuz hiçbir yere gidemem.
Tamam o da gelir. Yani o da gelir. Benim de e, evet o da gelir. Şuraya mail adresin, şuraya galiba başka bir isim yazılıyor da bilmiyorum. Mail adresi yeri değil mi? Doğru açtım.
Hı hı, aynen.
Aha, kullanıcı adın ne?
Benim bildiğim yani, ya doğru biliyorsan.
Sen sap ben sap, yok mu bize bir WhatsApp?
Bu sana yeter bence ya. Sen çok hızlı ilerliyorsun yalnız.
Ha, buradan buradan iletişim kurabiliriz değil mi?
Direkt böyle evlenme teklifi falan. Aynen.
Tamam bir ara buluşuruz.
Hı hı, üçümüz değil mi?
Gelin kız kardeşiyle. Yani.
Tabii ki.
Yüzüğü niye geri aldın?
Almadım ki, nerede? Ha elimde. Al senin olsun. Şeyden aldım, kırtasiyeden beş liraya.
Ben böyle evlenme teklifini kabul edemem ya.
Benimle evlenir misin? Tamam. Tırnaklarını yeni mi yaptın? Eline dokundum şu an, çok heyecanlandım. Bir dakika elim titriyor.
Hayır. <laughs> Yok hayır.
Tamam sen de kalsın. Ee, Kadıköy'de evlendirme dairesi varmış biliyor musunuz ya?
Ee, şey, Söğütlü Çeşme Marmaray'ın oradan.
Biliyor musun? Ha Marmaray'ın orada.
Aha.
Yürüyerek mi gideceğim?
Yani evet.
Yakın mı?
Boğa'nın oradan gidiyorsunuz.
Sen nereden biliyorsun?
Onunla geliyorum.
Evlenmedin değil mi? Daha önce.
Hayır.
Ya ben evleneceğim de ama tek başıma gidiyorum. Orada birisini falan bulabilir miyim sizce? Annem dedi, anneme sinirlendim. Annem de dedi ki bana artık evlen dedi de bir kız bul dedi. Görücü usulü evlendireceklerdi beni. Ben dedim olmaz dedim. Dışarıdan birisini bulayım bari evleneyim iki dakika dedim.
Anladım.
Senle evlensin.
Bir de hayır.
He?
Hayır.
Bir tutsana, bir bağcığımı bağlayacağım. Buradan mı gideceğim?
Evet.
Vallahi ama.
Evet.
Şöyle yüzüğüm var aslında. Yüzük yok. Evde kalmış galiba. Onu getirsem daha sonrasında yine mi evlenemez?
Hayır.
Vallahi ama.
Ne alır mısın?
Hediyem olsun.
Hayır.
Hediyem olsun. Vallahi hediyem olsun. Hediyem olsun.
Fotoğrafımız olsun dedim ya.
Evet evet olsun ya.
Ha, çektin mi?
Çektin mi?
Tamam gel kız. Bir şey soracağım.
Gel.
Şey, burada Kadıköy'de evlendirme dairesi varmış. Nerede biliyor musun?
Ee, bilmiyorum.
Bir de buraya geçsene bak, bir de şuradan sorayım. Buralarda falan değil mi?
Yok.
Şurada değil değil mi? Ha, ben evlenmeye gideceğim de.
Ne? Oo.
Ya biriyle evlenmek istiyorum.
Ha?
Ama nasıl evleneceğimi bilmiyorum. İşte evleneceğim kişi yok. Siz evli misiniz?
Yok evli değil. Yok.
Siz neden evlenmediniz?
Nasıl yani?
<laughs>
Daha zamanı
Daha zamanı gelmemiş.
Ha, daha zamanı gelmedi. Bir tutsana ayakkabımı bağlayayım ya. Şey bu arada. Ee, nasıl desem? Ne oldu?
Aa, evleniyor musunuz siz? <laughs>
Aa, evlenelim mi onunla?
Olur.
Aa, benimle evlenir misin?
Koç. Ay.
Tam çiçek senin olsun. Evlen evlenmez miyiz?
Tamam gel.
Sevgili mi var?
Aa, hayır yok.
Ee, ee, işte belki olur. Olmaz mı?
Olur.
Arkadaş mısınız siz? Ee, rica ederim.
Teşekkür ederim. Çiçek güzel ama evlenmeyeceğim değil.
Çiçek güzel. Se- senin kadar güzel işte o çiçek. Mesela şu an hava kararacak ya.
Teşekkür ederim.
Ama bu hava kararsa da büyük ihtimalle buralar her yer ışıl ışıl olur. Çünkü her yeri aydınlatıyorsun ve sen de aydınlatıyorsun. Buralarda bir şey olacak. Bir dakika. Geliyorum hemen. Ee, yüzük var da bu şey benim evlenme yüzüm. Sence bunu beğenir misin? Sıradan basit bir yüzük ama.
Beğenirim.
Ha. Maşallah.
on sekiz tamam.
Ha güzel. Şey, evlenmiyorsun.
Evleniyorum evet.
Sen evlensene. Aa, evleniyor musun?
Evleniyor.
<laughs> Tamam tamam. Şey, ee, TikTok hesabın var mı?
Var.
Instagram'ın var mı?
Yok.
Senin?
Var.
Ben ben TikTok'tan takipleşmeyi çok seviyorum da. Şey, Instagram'dan da seviyorum daha doğrusu. Al yaz.
Benimki bu.
Valla.
Yeni.
Aa, TikTok çekiyor ne?
Yeni başladım.
Ha, yeni başladın. Tamam, beraber o zaman TikTok çekeriz. Evlenme şey evlen ee, sevgili videoları çekeriz.
Ee, Instagram yok.
Hangi iPhone güzel? Bu benim olsun, bu senin olsun.
Hayır.
<laughs> TikTok'tan bulurum ben seni.
<laughs>
Zaten Instagram.
Serdar Bergile sonra.
He?
Yok bir şey.
TikTok'ları çok severim ya. TikTok çekenlerle arkadaşlık kurmak istiyorum. Dur.
Takipçisi daha çok.
Aa, on bir bin takipçin var. Kız sen bayağı TikToker'sın. İyi, ben gidiyorum burada. Siz fotoğraf çekiniyorsunuz galiba. Ha, bitti mi? Tamam. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Yine ben geldim de. Aa, yok, yüzü almaya gelmedim. Şey, ee, aslında bir kamera şakası yapıyordum da.
Hı.
Kızların yanına giderek onlara evlenme teklifi ediyordum. Bakalım kız arkadaşlarımız nasıl tepki veriyor diye. Kamerayı gördünüz mü hiç?
Hayır.
Ha.
Nerede?
Burada.
Şu. Kanalda. <laughs> Bunu yayınlamada bir sıkıntı var mı?
Hayır.
Yok, hayır.
Valla.
Hı hı.
Tamam. Şey ka kamerayı. El sallayalım mı bir de? Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma da hala abone değilsen sen kankam hemen abone oluyorsun ve abone ol butonun yanındaki bildirim tuşuna basaraktan gelecek videolardan anında haberdar olabilirsin. Kendine iyi bak, hoşça kal. Bu videonun ikincisi için on nokta beş yüz like gelsin. Kendinize iyi bakın.